Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brotato'da rekor kırmaya çalışıyoruz. Şöyle birinci level'dan başlayalım. Hemen ses ayarlayalım şöyle bir. Oğlum birinci hücumlar kolay oluyor. Tak tak. Müziği biraz daha kısacağım ya. Müzik çok. Tam şu an şu şekilde toplama max alalım. El mi alsak? Şans max sağlık. Tamam şunu aldım ya. Bir yenile. Yumruk geldi güzel. Şunu kilitleyeceğim, onu da alacağım. 3 yumruk oldu güzel. Ay, bir 15. hücuma kadar rahatız ya. Çok tank olduğumuz için çok kırılgan da olmayacağız. Güzel. Saldırı hızını aldım direkt. Oy direkt yumruk, sağlık yenilenme. Can çalmayı alalım. Ele hiç gerek yok. Gerek yok ya bunlara. 4 yumruk iyidir. Full yumruk çıkacağım ha. Güzel bir şekilde. Karşım Brotato yapıyor bu sporu. Oğlum 1100 FPS ne lan? Bayağı iyi FPS oluyor. Hadi bir kutu, ah be, keşke kutu gelse. Tak tak. Güzel. 80 oldu paramız. 2 mühendislik menzili hasar hız. Hasar mı hız mı? Hasar mı hız mı? Bence hız. Kaçınma, can çalma çok önemli ya. Toplama yakın salmak sağlık. Okey. Bu okey bu arada. Yumruğu al. Can çalmamız da var zaten. Gerek yok hiç. Bir tane daha yumruk. Şunu alacağım. Bir canımız var, dikkat. Full kaçmamız lazım. Hadi. Oğlum bak bir canımız var arkadaşlar, dikkat. 2 oldu. Hayır hayır hayır.
Hadi bir yemek güzel. 6 oldu, hayır. Şunları kesmem lazım. Hadi. Hayır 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 hayır. Bit bit. Güzel. Nice. Can çalmam kaç ya? 3 ama çok az. Can çalma aldım direkt. Yumruğu çektim. Bir yumruk daha. Yenile şöyle. Hiç gerek yok. Yan %5 can çalmamız var. Hadi kutu kutu. Güzel kutu. Şu an aşırı güçlüyüz vardı arkadaşlar. Aşırı güçlüyüz cidden ya. Tık sık. Sağ sol yapıyorum şöyle. Oğlum şu uzakçılar çok tehlikeli ya. Çok vuruyor bir de. Tak tak. Sıkıntı. Güzel. 166 oldu. Yakın alalım. Yakın saldırı hasarı alalım. Dükkanda bir ücretsiz, tamam şunu al direkt. Tüketici eşyayı artı bir sağ. Bunu da aldım direkt 0. Max sağlık %1 hasar gerek yok. Yanma buna da gerek yok. Menzilimiz çok kısılmasın. Bunu alalım. Bir yerine daha bir yumruk. Şu yumruk kilitleyeceğim. Güzel. Nice. Şu an gayet iyi durumdayız. Şu uzakçılar gelmedi sürece sıkıntı yok. Oy bir kutu daha çok iyi. 30 saniye dayansak yetiyor. Şu uçanları ilk defa gördüm. Hadi kutu kutu. Ah be, can geldi. Tam şu an bayağı güçlüyüz vardı arkadaşlar. Canımız da var. 25 canımız var. %5 can çalmamız da var. 5. %5 bilmem da 5 can çalma var. Saldırı hızımız da bayağı fazla olduğu için. Hadi kutu kutu. Hayır hayır. Ağaç gitti ya. Saldır. Okey. Alalım. Hız lazım bize. <clears throat> Şu yumruğu alalım direkt. Birleştir. Al. Ağaçlar tek vuruşta ölür. Hiç gerek yok. Şunu alalım. Saldırı hızından yok ya, değmez. Bunu da aldım direkt. Yumruk, bir yumruk daha güzel. 20 menzilde aldım direkt ya, hiç uğraşmayacağım. Eksi 2 hasarımız var. Oğlum karakter çok fenasal bir şey oldu ya. Çok tipsiz bir şeye dönüştü.
Tak. Ağaç nereden geldi lan o? Güzel. Ne kadar dayanırız? Şu anda şu videoyu izliyorsunuz arkadaşlar. Yorumlara ne kadar dayandığımızı yazarsanız. Şu saniyede ne kadar dayanacağımızı yazın. Bakalım. Doğru mu devam ettiğimiz, yanlış mı? Aşağı dikkat. Arkadaşlar Twitch'te canlı yayınlara başladım. Twitch kanalına gelmeyi unutmayın. Güzel güzel, nice. Mermileri gerek yok, hiç gerek yok. Can çalma alacağım. %5 olursa sahiplerim bir canlık yenir, manık HP. Can çalma aldım direkt. Menzile gerek yok ya, kaçınma aldım. Ele de hiç gerek yok. Kritik hasara gerek yok. Yumruk alırız. %4 hız. Menzilim kaç benim? Menzil. Menzil nerede? 20 menzilim var. 4 hız değer ya. Can çalma çok gerekli. Şansa hiç gerek yok. Şansa inanmam. Şöyle %5 sağlığımızı aldık. Oğlum bu ne lan? Boss geldi. Hasarımız bir tık az. Hasarımızı bir tık arttırmak lazım. Şu devler çok sıkıntı ya. Hadi bakalım. Az daha yiyorduk hasar. Devler kaç vuruyor lan acaba? Merak ettim. Uf. Kaç vurdu lan? 9 mu vurdu? Oha. Zorlanmaya başladık. Aşağıda ağaç var, ağacı alalım. Zorlanmaya başladı. Hayır hayır. Öleceğim. Ağacı aldık mı? Kutu gelmedi ya. Belki kutu gelir diye düşündüm. Hasar arttıracağım ya. Hasarımız çok aç. Oy. Şunu al. Bunu da al. Bunları birleştir. Tak. Oğlum direkt 4 seviye geldi lan, oha. Yumruk çok güçlü ya. Bence yani. Arkadaşlar bir sonraki videoda hangi build'i yapmamı söylerseniz bir sonraki videoda o build'i yapayım. Hangi karakter ve hangi silahlarla oynayayım. Nice. 30 saniyesi kaldı.
Hadi. Hayır. Allah'tan kaçınmamız var ha. Kaçınma da olsa devlerden çok hasar yiyoruz. Oğlum güzel para kastık bu el. Güzel para kastık. Hasar değmiyoruz ki bak. Dümdüz işlerine giriyorum, hasar bile yemiyorum. Yumruğun saldırı hızı. Oğlum hasar yedim lan. Can çalmadan bir canımızı fullleyek hemen. Öleceğim lan. 432 bayağı iyi, bayağı iyi. Hasar. Sağlık yenilenmeyi direkt arttırdım. Can çalmayı aldım. %10 can çalma oldu. Şöyle yumruğu alalım. Aldım yumruğu şöyle. Parayı harcamayı unuttum ya. Bir tık sıkıntı oldu parayı harcamam. Tak. Şunlar 2x mi? Evet. 2x'miş. Hadi. Ha, bence boss'a kadar dayanabileceğimizi düşünüyorum ya. Yumruk bayağı güçlü çünkü. Şu devler sıkıntı. Devler kafama uçmazsa. Hayır hayır hayır. Oha lan. Bir dev 10 vurdu. Allah'tan kırılgan değiliz. Tekrar yedim hasar. Sıkıntı sıkıntı. Şuradaki yukarıdaki ağacı da alsak. Güzel. Nice nice nice. Ben biraz para kasmaya odaklanacağım ya. 600 paramız oldu, güzel. Güzel eşyalar değil de eşyalar alırız ya. %8 hasar kaça çıktı? %24'e çıktı. Şu yumruğu aldım. Max sağlık, yakın saldırı hasarı. Gerek yok ya. Ne olayım ama. Düşman öldürdüğün cesedinden gerek yok. 8 olsun gerek yok. %20 şans. 4 hızı alırım ya değer. Max sağlık. Can çalmamız var zaten. Bunu da aldım. Toplam menzili kaçınma. Kaçınmamız kaç? Bakalım kaç. Oo, %30 kaçınmamız var. Aldım direkt. Daha fazla her şey ortaya çıkar. Al direkt. Her saniyede bir hasar dokunmazlık süresi sağlamaz. Artı 40 toplam veriyor. Bence değer ya. Buna hiç gerek yok. Her kritik olası artı 2 şans. Oha. Bizim kritik olası kasmıyoruz ki. Şunu alacağım, bunu al. Ne? Oğlum saniyede bir hasarı unuttuk. Şaka mısın sen? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.